Yakalama modları çizim yaparken veya çizim üzerindeki düzenleme işlemlerinde kolaylık sağlayan modlardır. MapCodex'te menü ekranının altındaki araç çubuklarında bulunur. Aktif veya pasif yapmak için üzerlerine tıklamak yeterlidir. Serbest çizim modu, çizim ekranında çizim yapmak için kullanılır. Bu mod pasif olduğunda çizim ekranında herhangi bir çizim işlemi yapılamaz. Nokta yakala modu çizim ekranı üzerindeki nokta objelerinin yakalanmasını sağlar. Çizim katmanında çiz menüsündeki nokta çiz veya soldaki çizim araçlarından nokta çiz seçilerek herhangi iki nokta çizilir. Nokta yakala aktif olduktan sonra çiz menüsünden veya soldaki çizim araçlarından herhangi bir çizim aracı seçilir ve nokta objelerinin üzerine gelindiğinde nokta yazar ve nokta objelerinin yakalanması sağlanır. Nokta yakala modu kullanılarak bu şekilde nokta objeleri yakalanır. Son nokta yakala modu çizim ekranı üzerindeki doğru, çoklu doğru, kapalı alan objelerinin kırık, baş ve son noktalarının yakalanması için kullanılır. Bu mod aktif olduktan sonra çiz menüsünden veya soldaki çizim araçlarından herhangi bir çizim aracı seçilir. Çizim aracı seçildikten sonra çizim ekranı üzerindeki kırık, baş veya son noktaların üzerine gelindiğinde son nokta işareti çıkar ve bu objelerin yakalanması sağlanır. En yakın nokta yakala modu çizim ekranı üzerindeki doğrusal ya da dairesel objelerin herhangi bir kenarından ya da noktasından yakalanabilmesi için kullanılır. Bu mod seçildikten sonra tekrar bir çizim aracı seçilir ve çizim ekranı üzerindeki objelerin üzerine gelindiğinde obje üzerinde yakalanan noktalar en yakın nokta yazarak gösterilir. Kesişen noktası yakala modu, çizim ekranı üzerindeki kesişen objelerin kesişim noktalarından yakalanmasını sağlar. Bu mod seçildikten sonra herhangi bir çizim aracı seçilir ve çizim ekranı üzerinde kesişen iki objenin üzerine gelindiğinde kesişim noktaları kesişim yazarak çizim ekranı üzerinde belli olur.
Orta nokta yakala modu, çizgi, çoklu çizgi gibi objelerin üzerindeki orta noktaların yakalanmasını sağlar. Bu mod seçildikten sonra çizim yapılacak olan çizgi objesinin üzerine gelindiğinde orta noktası üçgen işareti ve orta nokta yazısı ile belirtilir. Dik nokta yakala modu, X ve Y eksenine düzgün ve dik doğru çizmek için kullanılır. Merkez nokta yakala modu, çizim ekranı üzerindeki kapalı objelerin merkez noktalarının yakalanması için kullanılır. Bu mod seçildikten sonra çizim yapılacak olan kapalı objenin üzerine gelinir. Çiz menüsünden ya da sol taraftaki çizim araçlarından herhangi bir çizim aracı seçilir ve kapalı alan üzerine gelindiğinde orta nokta, orta nokta yazısı ile belli olur. Bu şekilde yakalama modları kullanılarak yakalama işlemleri kolaylıkla yapılır.